Tarım Anadolu kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün on beş Mart sıcak bir bahar günü. Hava yirmi dört derece sıcaklıkta. Uzmanların söylediğine göre son yüz on yılın en sıcak Mart ayı. E, tabii böyle olunca insan kuraklıktan da korkuyor. Çok böyle yağışlı bir kış da geçiremedik ama çiftçi ümit dünyası ekmeye biçmeye yine devam ediyor. Peki bugün ne yapıyoruz? Ne ekeceğiz? Bugün arkadaşlar iki bin yirmi beş yılı çörek otu ekimi için toprak hazırlığı yapacağız. Toprak hazırlığından bahsetmek istiyorum sizlere biraz. Bakın şimdi toprağımızı biz önceden kıştan patlatmayla sürmüştük. Patlatmayla sürdükten sonra şöyle bir hal aldı toprak. Bunu ne zaman sürmüştük? Kıştan değil esasında. Burada daha önce geçen yıl arpa vardı. Arpaları hasat ettikten sonra bu tarlayı sürdük. Hatta organik maddece zenginleştirmek adına arpaların saplarını dahi arkadaşlar toplamadık. Ne yaptık? Tarlaya karıştırdık onları. Onları da görüyorsunuz. Patlatmayla Temmuz ayında bir kez sürdük. Sonra üzerine bir yağmur yağdıktan sonra Ağustos sonu gibi bir kez kazaya atıldı bu tarlaya. O şekilde bir kez sürdük ve bir kış geçirdi bu tarla. Tabii şöyle baktığınızda zaten hazırlığı dümdüz tarlanın, sürülmemiş yere baktığımızda. Ama ne oldu? Küçük küçük otlar çıkmaya başladı arkadaşlar. Bakın tarlada bayağı da yoğun bir ot popülasyonu var. Otlar çıkmaya başladı. Tabii şimdi biz çörek otunda en çok bizi uğraştıran şey bu yabancı otlarla mücadele arkadaşlar. Yabancı ot mücadelesi. Bunlar için önce ne yapıyoruz? İlk etapta kültürel mücadelemizi yapacağız. Yani şu vaziyette bu tarlaya ekmiyoruz. Bir kez daha tarlayı sürüyoruz şimdi. Ama sürerken de toprağı kabartmak da çok işimize gelmiyor. Neden? Çünkü mibzerle süreceğiz arkadaşlar. Mibzerle sürerken traktörün tekerlekleri oturuyor. Yani şöyle bakın, şu tekerlek oturma yapıyor. Oturduğu zaman onun oturduğu yerlere bakın. Bu sefer mibzerle bunu kapatacağız diye ne yapıyoruz arkadaşlar? Daha derine batırmak, batırmaya çalışıyoruz. Oysa çörek otunda çok derin e, ekim iyi bir şey değil. Yani üç santimin altına koymak hiç iyi bir şey değil. O yüzden ne yapıyoruz? Toprağı bir bastırıyoruz. Tabii bu bastırma işlemi sadece bu traktör tekerleği için değil arkadaşlar. Aynı zamanda e, tohumların dengeli düşmesi de çok önemli. Hassas tohum ekiyoruz. Yani çörek otu tohumunu malum biliyorsunuz susam gibi bir şey. Küçücük bir tohum. Dolayısıyla hassas bir tohum ektiğimiz için bu tohumların işte yoğun tezeklerin altına veya Tesviyesiz bir zemine düşmesi durumunda kimi yüzeyde kalacaktır, kimi e, işte biraz fazla derine düşecektir. İşte hassas bir tohum olduğu için ne fazla derini kabul ediyor, ne fazla yüzeyi kabul ediyor. Bir seviye ekmemiz lazım arkadaşlar. Onun için de ekim öncesi toprak hazırlığı çok önemli. Biz burada onu sağlamaya çalıştık. Yani gördüğünüz gibi tarla tabla gibi dümdüz çıkıyor bizim yaptığımız sistemde. Bu sürümümüzle, bahar sürümümüzle böyle ekime hazır bir forma kavuşturuyoruz. Şimdi bu formu nasıl sağladığımızı sizlere gösterelim. İşte eski on üçlü bir kazayağımız vardı ama bizim merdanemiz ancak on birli kazayağın arkasını kapatıyordu arkadaşlar. on üçlünün eski kazayağın pabuçlarından birer tanesini çıkardım, on birliye düşürdüm. Arkasına merdaneyi bağladık. Merdane de yetmedi. Daha düz olsun istedik. Çünkü merdanenin arkasından çıkan toprak böyle oluyor. Burada da bir şey oluyor yine, girinti çıkıntı. Esasında yeter ama daha mükemmeli arıyoruz arkadaşlar. Toprak hazırlığı çok mühim. Ekim işleminde en önemlisi toprak hazırlığı. Toprak hazırlığı yanlışsa sonraki işlerin hepsini doğru yapsanız dahi iş düzgün çıkmayacaktır. Biz de onun için ne yaptık? İşte kazayağın arkasına merdaneyi, merdanenin arkasına da bu tapanı attık. Böylece bir düzleyerekten çıkıyoruz ve arkamızdaki arazi hakikaten bizim istediğimiz seviyede düzlükte çıkıyor. Dolayısıyla toprağın tavını da böylelikle muhafaza etmiş oluyoruz. Neden? Çünkü toprakta arkadaşlar ne kadar girintili çıkıntılı olduğu zaman yüzey alanı o kadar genişleyecek. Daha çok havayla, daha çok güneşle temas edecek. Oysa burada düz olduğu için yüzey alanında ne yapıyoruz? Sıfırlıyoruz. Bu işlemin bir diğer avantajı ise, şimdi traktörün tekerleğinden bahsettik ama mibzerlerin tekerleği de çok önemli. Mibzerin tekerleği yumuşak toprakta derine iniyor. Yine ayar tuttururken bir sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu bir buğday değil. Buğdayda dahi bu tarz etmenler kıymetliyken hassas tohumlarda, böyle hassas tohumlarda bu durumlar yarım santim daha derin, bir santim daha derin. Bunlar tohumu tamamen ya çıkmamasını ya da çok seyrek çıkışı sebep oluyor. O yüzden toprak hazırlığını doğru yapmak lazım. Arkadaşlar iki yıldır çörek otu ekmiyorduk. Ee, neden ekmiyorduk? Çünkü çörek otu para etmiyor. Geçen yıl fiyatlarda bir kıpırdanma oldu. Yoğun ekiliş piyasası sabit olmayan ürünlerde bir anda piyasayı allak bullak ediveriyor. Dolayısıyla riskli, yani borsa gibi, kumar gibi bir şey diyebiliriz yani çörek otuna. Bir yıl işte para kazanırsın, iki yıl para kazanmazsın. Böyle seneler. O yüzden büyük rakamları ekmeyi çok doğru bulmuyorum. Biz de çok büyük rakamlar ekmiyoruz çörek otunda. Ya tutarsa diye Nasrettin Hoca'nın hesabı. Biz işimizi düzgün yapalım, ürünümüzü düzgün yetiştirelim. Artık piyasada olur olmaz onu bekleyeceğiz. Ama dediğim gibi büyük çaplı ekmek doğru değil bu tarz ürünleri. Biz de işte küçük alanlarda ekeceğiz. Çok büyük alanları ekmeyeceğiz. Evet, şu kalan yeri bir halledeyim şimdi.
Siz de sistemin nasıl çalıştığına bir bakın.
Evet, bugün hazırlıklarımızın çoğunu bitirdik. Tarla, bu tarla e, birkaç parça ekeceğiz. Bu parça yirmi iki dekar, yirmi üç dekar kadar bir parça. Hemen hemen bitirdik. Şu kalda, kalan ara üç dekar, dört dekar kadar bir ara kaldı. Onu da bitireceğim. İleride bir parça kaldı. Onu da hazırlayacağım. Ondan sonra yarın da ekim işini çekeceğiz inşallah. Ekimi ayrı bir video yapacağız. Detaylı konuşacağız. Nasıl ekilir, nasıl ayarlanır. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.